Ece Hanım siz misiniz? Sesim geliyor mu?
Televizyonun sesini ne olur kısın biraz da.
Hayır, kısım ben.
Ha.
Merhaba, hayırlı akşamlarınız olsun.
Neredesiniz? Teşekkürler. Olacak inşallah. Çocuk iyi mi? Belina iyi mi?
Hiç kuşkunuz olmasın. Hele ki o kadın hiç kuşku duymasın, hiçbir şüphesi olmasın. Benim kızım beni gördüğü zaman bütün dünya onun olmuş gibi oluyor. Yani aklı mantığı olan bir insan bir ikimize öyle bir baktığı zaman zaten anlamaması mümkün değil. Bakın bu kadın hiçbir şekilde hakkında söyledikleri hiçbir iddia ne yakından ne uzaktan hiçbir ilgisi alakası şahsımla yoktur. Bu kadın konuşur sabaha kadar milyon tane şey istediği çamuru atar üstüme. Hiçbir elinde hiçbir kanıtı, hiçbir delili yok. Ama ben bu kadın hakkında sabaha kadar konuşurum Ece Hanım, tamam mı? Sabaha kadar konuşurum. Her bir kelimemin bile kanıtını ben ortaya dökebilirim size.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın ben size buradan bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Siz Belina'yı getirin anne bakımına, daha 3 yaşında çocuk. Getirin Belina'yı.
Ablacığım bir şey söyleyebilir miyim Ece Hanım?
Ondan sonra sabaha kadar konuşun, konuşalım.
Ece Hanım,
Biz dinleyelim sizi.
şöyle bir şey diyeyim size, sözünüzü kestim ama özür dileyerek.
Evet, dinliyorum.
Ece Hanım, bakın belki sizin de çocuğunuz var yok bilmiyorum onu. Bakın bir anne bir baba yani çocuklarının arasına ayrım koymaz, bir fark koymaz, tamam mı? Ha birinin birinden ilgisi biraz fazla olabilir, o önemli değil, o gayet normal o. Ama bir anne bir baba eğer o gerçekten o duyguyu taşıyorsa, Allah ona nasip etmişse asla çocukların arasına ayrım koymaz. Bu kadın benden önceki eşinden de bir çocuğu var, tamam mı abla? Ben ona sürekli diyordum. Diyordum ki Serap sen Ayaz'ı niye almıyorsun yanına? Hani sen bu kızıma böyle takmışsın ya illa yanımda olsun olsun diye. O zaman o diğer çocuğunu da al yanına. O diğer çocuğunu niye yanına almıyorsun? Bana dediği cevap ne biliyor musunuz? İşte onun bir kurulu düzeni var. Onun düzenini bozmak istemiyorum. Şimdi sen onun düzenini bozmak istemiyorsun, eyvallah.
Bir dakika, ben bir şey anlamadım.
Annesin ya.
Bayram Bey, ben bir şey anlamadım.
Buyur.
Hiç bir dakika, şöyle. Şimdi siz çocukları birbirinden ayrı tuttuğu için mi hastane, çünkü hastaneden çıktı geldi Serap ve hastanede uzun süre yoğun bakımda durdu. Yani feci feci bir şekilde şiddet görmüştü.
Abla 5 saat işkence gören bir insan yani bir saniye nefes alabilir mi sizce yani Allah billahi aşkına?
Alamıyordum zaten Bayram. Alamıyordum. Sen de zaten alamadığımı görünce ambulans
Ablam,
Bir dakika, sen
çağırdın.
Ece Hanım lütfen.
dokunmadın mı Serap'a? Serap'a dokunmadın mı? Hiçbir şiddet göstermedin mi Serap'a?
İddialar yalan mı Serap'ın iddiaları?
Bak mesela hayır, bir iki tokat vurdum oldu. O da vurdum diye de asla pişman değilim. Asla bir kadına şiddeti asla hiçbir şekilde tasvip eden bir insan asla olmadım, asla da olmam.
Bir dakika.
Ama bu kadın çocuğunda söylediklerinde hiçbirinde dürüst değil. O kadın bir kere kendine dürüst değil. Yalan söylüyor abla. Bakın elimde bir dünya kanıtı var. Bir de
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
silmeyi unutmuş, tamam mı abla?
Konuşma hakkı vermez.
İki tokat vurdum asla pişman değilim diyorsun ya, ben doğru mu duyuyorum?
Değilim. Niye abla? Niye pişman olayım abla? Hayatımızı kararttı, çocuğumun hayatını kararttı. Çocuğumdan bir çocuğun yaşayabileceği en güzel duyguları çaldı çocuğumun elinde. O diğer çocuğun elinde çaldı. Gidecek bir başka insanı da yine gidip evlenecek, yine çocuk yapacak. Kimse yok mu bu kadınlara dur desin abla?
Anlaşamazsınız Ece abla.
Bayram bir şey söyleyeceğim.
Böyle pislik zihniyete sahip insanlara kimse yok mu bir dur desin
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Konuşma hakkı vermez.
abla Allah aşkına?
Bak bir şey söyleyeceğim. Yani Türkiye'de senede kaç yüz kadın erkek şiddetinden hayatını kaybediyor.
Abla bakın.
Böyle bir ülkede yaşıyoruz ve sen ben tokat vurduğum için...
Abla asla bak şiddeti tasvip eden, şiddeti normal karşılayan bir insan değil.
Bir dakika, bir hafta yatar mı insan iki tokatla?
Bak lütfen sözlerimi başka bir yere çekmeye çalışmayın.
Bir dakika beni dinle. İki.
Konuşma fırsatı vermez.
Lütfen doğru anlayın beni.
Ama bir dakika seni bak bir şey söyleyeceğim.
Bak. Buyur ablam.
Seni benim dinleyebilmem için önce belli konularda seninle anlaşmamız lazım. Bak diyorsun ki bir hafta hastanede yatmış gelmiş bir kadından bahsediyoruz.
12 gün.
İki tokat vurdum diyorsun. Bir kere doğruları konuşalım Bayram. Doğruları hiç kimse iki tokat yiyen hiçbir kadın bir hafta hastanede yatmaz. Bak kapıda iki tane polis var şu anda. Bak lütfen önce doğruları konuşalım.
Hastane raporum var. Onu...
Ben yalan sevmiyorum. Biz burada doğruları konuşacağız. Ondan sonra sen kendini haksızlığa uğramış veyahut da kandırılmış veya her neyse seni şu anda böyle bağırttıran, ondan sonra onu konuşabiliriz ancak. Önce belli şeylerde anlaşalım. Hiçbir erkek hiçbir kadına el kaldıramaz, tokat vuramaz, bunu yapamaz, bunu yaptığımdan pişman değilim diyemez. Evladının annesinden bahsediyoruz, 3 yaşında. Şu anda yoğun anne bakımına ihtiyacı var o evladının. Bunun farkında değil misin?
Belinay'ın annesi. Yani bendeki yeri bu kadara, hani aslında ben böyle bile görmüyorum o kadını. Bakın bu kadın anne ayaklarına vuruyor kendini orada. Bak bu kadın çocuğuna dürüst değil. Bak bir dünya kanıtım var. Eğer bak size söylediklerim bir tanesi lafta kalırsa, sözde kalırsa ablacığım.
Bayram seni söylemene gerek yok. Ben söyleyeyim. Ben senden boşanmışım ve boşandıktan sonra hayatıma kimi alıp kiminle ne yaşadığım seni ilgilendirmiyor.
Ece abla, ben lütfen ben sizinle muhatap olmak istiyorum abla.
Peki bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen kendi kıskançlığını çocuğumla çıkartamazsın.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ece abla.
Anladım, ben duyuyorum, dinliyorum, dinliyorum.
Ablacığım bak bundan açık var mı? Bundan daha açık konuşma şekli var mı?
Ben
Bak size diyorum ki Bakın sabaha kadar bir dünya çamur atar bana, hiçbir elinde kanıt yok, delil yok, tamam mı? Yalan atmak parayla değil ya.
Delil yok.
Ama ben size sabaha kadar konuşurum.
Farz et. Bayram bir şey söyleyeceğim.
Yemin olsun bak, ama lütfen sözümü kesmeyin.
Bir şey söyleyeceğim. Bir
Size bin tane şey anlatırım. Bin tane bir şeyden bir tanesi sözde kalırsa bak sesim bu devlete de gidiyor. Anladın mı? Benim çocuğumu benden alsınlar abla. Ben bunu gönüllü olarak söylüyorum. Bakın bu kadın gerçekten çocuğuna dürüst bir insan değil.
Şivesinden anlamazsınız.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu kadın, bak eğer siz onu yarın canlı yayında kovmazsanız o zaman ablam ya.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim sana.
Vallahi Allah.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur ablam.
Şimdi sabaha kadar anlatacağın şeyler istersen sonuna kadar haklı olsun. İstersen sen dünyanın en haklı adamı ol. Şu anda sen suç işliyorsun. Şu anda sen suç işliyorsun. 3 yaşında anne bakımına muhtaç bir bebeği şu anda neredesin? Neredesin?
Ablacığım bakın ama Ece Hanım bak diyorsunuz suç işliyorsunuz ya 3 yaşındaki ya.
Neredesin?
Tabii ki 3 yaşında, 5 yaşında da olur, 10 yaşında, 20, her zaman bir çocuk anne şefkatine muhtaçtır. Anladın mı?
Hayır, hayır, bayağı daha da süt.
Ama Ece abla bakın o şefkat yok ki bu insanda. O insanda bu şefkat yoktur. Bu şefkatten yoksun bir insandır. Anladın mı abla? Yoksa hangi baba, en kötü baba, en kötü erkek hiçbir zaman eski eşiyle bu raddeye gelmeyi de istemez.
Çocuğunun suçu ne? Bayram, çocuğunun suçu ne?
Bunları yaşamayı da istemez.
Sen
Hiçbir baba, hiçbir erkek istemez bunu. Ben sanki bundan mutluluk mu duydum bugün burada konuşuyorum bunları ya. Yarın öbür gün çocuğum büyür. Yarın öbür gün çocuğum da annesini bu şekilde görür. Yani o çocuğum yarın öbür gün annesinin nasıl bir insan olduğunu bilmiş olsa da benim için bir önemi yok ki. O da canı sıkılır annesinin böyle olduğunu bilse. Bu beni
bir şey
Çocuğum beni
huzursuz eder, mutlu etmez.
söyleyeceğim.
kanlar içinde görürken de böyle düşünceli bir insan mıydın?
Anladın mı abla? Yani ya hepsi yalan dolan Serhat, Serhat ben sana her zaman dedim Serhat.
Yalan dolan. Yemin ederim şu an Belinay telefonda olsa o bile der anne senin kafan kanıyordu diye.
Dedim ki kim o çocuğuna bak dedim ki Serhat ben sana her zaman dedim, her zaman. Tamam, bak bu telefon dinlemelerinizi zaten bir görüşmelerinizi bir dinlesene pilim biter orada, 10 saniye pilim biter de.
Ya dinlesinler.
Bak beni bir dinle, ben sana her zaman her
Bana acı çektirene ben de ağzıma geleni.
davasında, mevzusunda, konusunda kim dürüstse Serhat, sen göreceksin o insan kazanacak. Çünkü senin yaptığını hiçbir insan kabul etmez. Asla senin bize yaşattıklarını bize yaşattıklarını hepsi gün yüzüne çıkacak yani ya.
Sen şu an kendini konuşuyorsun Bayram.
Bayram Belinay'ın...
Şu an sen kendini konuşuyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Bayram sen bir sakin...
Ben kendimi konuşmuyorum. Ben senden boşanmışım. İstediğinle gezer tozar edersin. Ne? Sen bir dakika. Sen akşama kadar sen erkekleri evine aldığında ben engel olabildim mi Serap Hanım?
Bir dakika.
Bir dakika.
Al Ece Hanım, ben size bir soru sorabilir miyim lütfen?
Bir dakika. Siz boşandınız mı? Siz 2019'da boşandınız mı?
Ben Ece Hanım, size bir soru sorabilir miyim lütfen?
Ona göre boşanmadık.
2019'da, bir dakika soruyu soruyorum, ben soruyorum. 2019'da boşandınız mı Bayram? 2019 Kasım'da boşandınız mı?
Evet. Evet abla.
Peki boşanmış bir kadının nasıl bir özgür hayat yaşamak istiyorsa yaşayabileceğini biliyorsun değil mi?
Tabii biliyorum abla, her zaman onun bilincindeydim ben.
Peki şu anda neyi konuşuyorsun sen? Ben anlamıyorum. Anlamakta güçlük çekiyorum.
Biliyor musun, sözümü kesmeyin.
Bir kıskançlık krizi.
Doğru anlarsınız abla beni. Bakın elbette ki ne yapmak isterse yapar, kimle gezip dolaşabiliyorsa dolaşır, istediğini yapmakta özgürdür tabii. Ben de öyle yani, ben kadından boşanmışım, hangi bayanla görüşüyorum ediyorum, tabii ki onun sorunu değil, doğru mu?
5 saat boyunca döverken öyle demiyordun ama.
Belina'yı niye götürdün Bayram? Belina'yı niye götürdün?
Abla, bir beni bir dinleyin.
Annesinden niye ayırdın?
Ablacığım bak sorunuza cevap vereceğim. Bak bu devlet bu insana velayeti verdi diye al çocuğunu istediğin şekilde kullanabilirsin. Hakkı mı tanıyor yani?
Anlamadım. Anlamadım. Bir dakika anlamadım.
Yani şimdi benim çocuğumun velayeti bu kadında diye, yani devlet bu velayeti bu kadına verdi diye al bu çocuğu istediğin şekilde kullanabilirsin, istediğine gösterebilir, istediğine gösteremezsin.
Diyor ki velayet.
Hakkı mı tanıdı buna?
Bir dakika, sen bir dakika. Çocuğun velayeti annede mi?
Bak şimdi neye getiriyorum biliyor musunuz?
Annede.
Sual sorunuza cevap vereceğim. Beni bir doğru anlayın. Bu ablam akşama kadar bak 7/24 onun etmiyorum o şahsı. Yani bu Türkiye'nin gündeminde hiç mi bir çocuğun koskocaman yetişkin bir insandan tecavüz edildiğini hiç mi duymadık, görmedik abla?
Göndersene o resmi yayına.
Ben tanımıyorum o insanı.
Bayram sen kıskançlık krizi geçirip kıskançlık krizi çek.
Tanımıyorum etmiyorum abla. Ben
Bir dakika.
İşte bunu anlatmaya çalışıyorum.
mecburum buna tahammül etmeye. Dönüp bize ama çocuğumun altını kontrol ediyor mu? Telefonda sürekli bana bir işte ben senin çocuğu aldığım zaman sürekli altını kontrol ediyorum. Benler gelip diyor işte baba burama dokundu bilmiyorum ne yalandan abla.
Bir dakika. Bir dakika.
Şu an benim söylemediğim şeyi,
Bu anda çok büyük bir suç. Ha, bir dakika, çok büyük bir suç ihbarında.
24 saat telefonda bana diyor ben o yükseli cezaevine koydum.
bak sırf sen delirme diye söylemediğim şeyi kendi kendine söyledin.
Ben o ağını ne zaman cezaevine koydum.
Sen kendin anlattıracaksın şimdi Bayram bunu.
Bayram seni de cezaevine koyacağım diyor. Sen de o kokuyu alacaksın diyor. Sen göreceksin. Ben yaşadım.
Bayram, şu anda bak söylediğin şeyler her bir şey suç. Bu böyle matruşka bebekleri gibi suç içine girmiş suç, suç içine girmiş suç var ortada.
Bir dakika sen bir sakinleş. Zaten senin bağırmandan, çağırmandan ben senin ne dediğini hakikaten şu anda anlayamıyorum.
Konuşma fırsatı vermez.
Sesler birbirinin üstüne geliyor. Serap, Bayram, ben senden bir dinlemek istiyorum. Bayram ne diyor şu anda? Ne iddia ediyor?
Şu an diyor ben hani çocuğum şu an onun elinde diye, çocuğuma bir zarar vermesin diye söylemediğim bir şey ki bu devletin bildiği bir şey.
Evet.
Hani şu an yayında söylemek istemediğim, hani duyduğunda delirip çocuğuma bir şey yapmasın diye söylemediğim şey kendisi anlattırmamı istiyor resmen. Şu an onu yaptı. Benim boşanma sebebim kızıma ettiği küfürden dolayı. Devletle yani devlet kağıdında şöyle geçiyor. Kızınız sinkaf. Avukat bey daha iyi anlar ne demek istediğimi. Bu kelime bak ben o kadar dayak yedim. Hani şimdi diyor ya bin çamur atar kendine hiçbir şey yapmaz. Ben yaptım. O bana bir küfür etti, ben de ona ettim. Ama boşanmadım. Yine evliliğimi ayakta tutmaya çalıştım. Ama bu adam o küfürü ettiği dakika ben dedim bitti, boşanıyoruz. Kabullenmedim, yutmadım o küfürünü. Ondan sonra yine aynı şekilde kızıma aynı küfürleri etmeye devam etti. Ve en son
Bir dakika şimdi.
ben konuşma kendisi anlattı.
Hayır, ya bunu yani yayında en azından böyle bir şey
Şimdi yok, evet zaten bu şimdi bambaşka bir boyuta gitti olay. Şimdi bak Bayram, tekrar söylüyorum. Sen bu kadına hastaneden geldi buraya.
O az önceki
Hiç öyle iki tokat atmakla falan olacak şey değil o. Bayağı ciddi anlamda darp edilmişti, yaralanmıştı.
hastane raporum yanımda Ece Hanım, isterseniz.
Şimdi
Hastane raporu yanında, evet biliyorum.
Yanımda kanamam olduğu yazıyor.
Hepsini biliyorum, okudum.
Bayram'a şunu da söylemek lazım müsaade ederseniz.
Evet.
Bayram, eğer çocuğunun gelişiminin sağlıklı bir ortamda olmadığını düşünüp onu oradan uzaklaştırmak istiyorsan önce sosyal hizmetler var. Aile Bakanlığı var bunlarla ilgili. Sen onlara gidip başvurman lazım. Onlar bu incelemeyi yapıp sana geri dönmeleri lazım. Sen usulsüz, hukuksuz bir şekilde tüm kızgınlığını, tamam babasın anlıyorum ama tüm kızgınlığını bir araya alıp kendi çocuğunun sağlığını bozacak davranışlar gösteriyorsun. Bu da normal değil. Hani orada sağlıklı bir ortamda büyümüyor. Başka olaylar var diyorsun ama sen şiddet gösterip eşine, çocuğunun önünde, eski eşine ve zorla o çocuğu oradan uzaklaştırıyorsun. Bu daha sağlıksız bir ortam ve beyin kayıtlarına da girecek. Sağlıklı olmasını engelleyecek. Bayram, sen bunları mı yapmaya çalışıyorsun kendi çocuğuna? Gel çocuğunu ortaya çıkar, annesine tekrar ver. Tabii ki sen babasısın. Sosyal hizmetlere bunu duyuralım. Onlar da gelsinler, incelesinler. Durumun ne olduğunu gerekirse anneden de alırlar çocuğu. Sana kalmaz ki. Onlar zaten alır, devlet alır böyle bir usulsüz bir ortamda çocuk büyüyorsa, yanlış bir ortamda çocuk büyüyorsa alacaklardır zaten. Duyuyor musun beni?
Bayram hatta mısın?
Şu anda hattımızdan düşmüş. Tekrar bağlamaya çalışacağız. Çok önemli. Tanju hocamızın söyledikleri çok kritik.